Minecraft oynayacağım. Aa Mehmet Emin lan senin ne işin var? Lan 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 lan. Başlattım.
Kanka sen burada ne arıyorsun oğlum? Ben telefondan Minecraft'a düştüm. Ne yapacağız oğlum?
Oğlum biz buraya nasıl düştük?
Eğer bir saat içerisinde ejderhayla oyunu bitiremezseniz ölürsünüz. Kanka ben yemek bulmaya gidiyorum.
Kanka ben de odun kesmeye gidiyorum. Bay bay.
Yes be. altı tane yünüm ve altı tane etim oldu.
İşte bu üç tane odun buldum. Kanka ben üç tane odun buldum.
Kanka ben de altı tane yün ve altı tane et buldum oğlum. Hayatta kalabileceğiz.
Yuppi, artık hayatta kalabileceğiz.
kırk dakikanız kaldı.
Ne?
Hızlı olun.
Kanka kırk dakika kalmışız lan.
Kanka ben de fırın yapmak için yirmi tane taş bulmaya gidiyorum.
Kanka ben de otuz tane odun toplamaya gidiyorum. Ka- kazma falan yapacağım, kılıç falan. Başladı.
Lan oğlum ben tahta kazmayı unuttum. Dur bir Hasan'ın yanına gideyim. Kanka kanka.
Başladı.
Kanka tahta kazma yaptım mı oğlum? Taşları kıramadım.
Kanka yapmak üzereyim, az kaldı.
Tamam kanka ben şurada oturayım biraz.
Kanka yaptım, al bir bana bir sana.
Tamam kanka ben kazmaya gidiyorum.
Kanka beni de bekle, ben de kaz, kaz ben de kendime kazma yaptım, ben de geleceğim.
yirmi beş dakikanız kaldı.
Ne?
Hızlı olun.
Kanka hızlan.
He, şöyle kazayım. Aa kankam geliyor, ne oldu?
Kanka hızlan hızlan, yirmi beş dakikamız kaldı. Tamam.
Tamam kanka hızlı olacağım.
Kanka ben de bir sürü taş kazdım. Envanterimde otuz tane taş oldu. Bunlarla kendimize kılıç falan yaparız.
beş dakika sonra.
Al kanka yaptım. Bu senin kılıcın, bu da kazman, al.
Olamaz kanka, gece oldu, yatmamız gerek. Hadi yatakları kuralım. Aa şuraya şuraya Hasan'ın yatağı. Şuraya da benim yatağım. Süper oldu.
Çek. Lan sandığın içinde çok güzel şeyler var.
Hasan'ın rüyasına yolculuk.
Oğlum sandığın içinde çok güzel şeyler var. Ender incisi falan. Yuppi, işte bu. Hayatta kalacağız. Ya çok güzel hayatta kalmayacağız.
Oğlum uyan uyan, sabah oldu.
Ne oluyor lan? Lan.
Oğlum sabah oldu.
Ya rüyaymış.
Ne rüyası lan söylesene.
Oğlum rüyamda sandık gördüm. Sandığın içinde dünyanın en güzel eşyaları vardı.
Keşke gerçek olsaydı ya.
Ne? Ya kanka inşallah o sandığı buluruz ya.
beş dakikanız kaldı.
Ya kanka hadi hızlı olacağız.
Çok hızlı olun. Kanka gel bari bir şey. Lan burada bir sandık var. Oğlum yoksa bulduk mu lan?
Oha kanka bu benim rüyamdaki sandığın aynısı.
Dur bir. Hadi lan oradan.
Yemin ederim.
Lan, lan oğlum lan kurtulduk.
Oğlum bu eşyaların aynısı. İşte bu.
Lan vur.
İşte bu.
Dur bakayım.
İşte bu.
Yok lan rüya değil. Allah.
İşte bu.
Lan kurtulduk.
İşte bu. Kurtulduk.
Bir.
Oha kanka burada çok fazla ender incisi var. Bütün ne varsa aldım. En, en güzel eşyaları. Bende de onların aynısı var. Başladı.
Kanka kanka beni takip et. Ender incisi buraya götürüyor bizi. Gel.
Geliyorum.
Ha kanka burası. Hadi kazalım. Aşağıya inelim kanka.
Kanka kaldığın çukura hemen atlıyorum.
Kanka Ender Dragon.
Kanka Ender Dragon orada. Al sana.
Al.
Al sana.
Al. Al.
Al sana. Kanka bitirdik ve bir saniye kala bitirdik. Çek.
Kanka bir saniye kala kurtulduk oğlum.
İşte bu. Aa kanka orada bir portal açıldı. Hemen o portaldan girelim. Yes kanka kurtulduk.
Aferin size. Kurtuldunuz. O çukurdan atlamak için son on, dokuz.
Kanka ben atladım.
Kanka ben de geliyorum. Kanka. Aa, kanka.
Kanka çıktık.
Ah, evdeyiz kanka.
Çıktık. İşte bu, bu telefonun içinden çıktık.
Şu telefon. Kurtulduk.
Kanka.
Yürü git.
Yürü git telefon.
Yes, hallettik. Kurtulduk arkadaşlar.
Yes kurtulduk.
Kurtulduk Minecraft'tan.
Kurtulduk.